Perdelerim bu eve uzun geldi. Ben de kendim kısaltmaya karar verdim. Öncelikle tül asılıyken, camda asılıyken bu şekilde kıvırarak ne kadar kısaltmanız gerektiğini buluyorsunuz. Benim şu anda 10 santim kadar kısaltmam gerekiyormuş. Daha sonra perdenin ön yüzünden şu dikişe sıfır gelecek şekilde 10 santimi işaretliyorsunuz iğneyle. Ne kadar katlamanız gerektiğini gösteriyor bu. Şimdi ben bunu böyle öne doğru tam bu dikiş çizgisinden katlayıp şuradan iğneleyeceğim. Arkayı, yani ters yüzü ön yüzüne doğru katladım. Şimdi tam bu dikiş çizgisinden düğmelerin üzerinden de geçerek dikeceğim. Dikerken bu pileleri düzelterek dikmeye özen gösteriyoruz ve tam bu düğmelerin üzerinden de geçiyoruz. Bahsettiğim şekilde buradan diktik. Şimdi ikinci katlamaya geçeceğiz. İşaretimiz buradaydı. Katladığımız